Var var. Geç o tünelden geç. Geç o tünelden. Evet, geç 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 geç. Tünelden geç aşkım.
Orası şeydi, delikli.
Gel. Gel şimdi buradan da geç. Bu delikten de geç. Evet, buraya gel, buraya gel. Boks torbasıyla bir boks yap. Heh, tamam, aferin. Şimdi buradan, buradan. Hayal Selis buradan.
Onları çevirebilirsin kızım.
Evet, buradan çık köprüden böyle. Tamam, aferin. Gel bakalım. Evet. Aferin aşkım sana.
Aferin.
Şimdi evet, oradan gir.
Kayarak yap, kayarak yap.
Yukarı çık.
Kay.
Çok güzel.
Hadi o borudan geç. Yani yap, borudan geç.
Aferin aşkım sana. Çok güzel gidiyorsun Hayal Selis. Hayal Selis şimdi kaydırağa gidiyor. Buradaymış. Evet, aferin kızım. Şimdi kaydırağa geldi. Buradayım aşkım. Kay bakalım kızım. Aferin aşkım. Süper. Hadi bir daha. Aferin sana. Bir daha kayacak mı aşkım? Hadi bakalım gel buradan yine gidelim bulalım hadi. Gel. Evet, buradan. Hadi öğrendin mi yolu? Git bakalım kendin gel. Hadi arkadaşlarına da bay bay yap Hayal Selis.
Bir daha gitsin.
Tamam, bay bay yap sonra git. Bay bay, hoşça kalın de.
Hoşçakalın.
Görüşürüz aşkım.